Royal Rumble nedir? Öncelikle bir bununla başlayalım. Battle Royale formatında ancak biraz farklı bir maç türü. Battle Royale'da herkes ringde başlıyor. Royal Rumble'da bunun aksine iki güreşçi birlikte başlıyor. Diğer güreşçiler de belli aralıklarla teker teker ringe gelip maça dahil oluyorlar. Bu formatın mucidi Pat Patterson. Tarihteki ilk Royal Rumble bin dokuz yüz seksen sekiz yılında yapıldı. Klasikleşmiş otuz kişilik maçın aksine bu ilk Rumble yirmi kişilikti. Bu maça ilk gelen güreşçi Bret Hart. Yani bu demektir ki Bret Hart Royal Rumble'a katılmış ilk güreşçi. Tarihteki ilk Rumble'ı kazanan isim Hacksaw Jim Duggan oldu. Kariyerinde en çok bu başarısıyla hatırlanıyor zaten. Tek dezavantajı ilk yapılan Rumble olduğu için bir ödül yoktu. Herhangi bir kemer veya WrestleMania'da ana kemer number one contender'ı olamadı. O geceki Rumble sekiz nokta iki rating ile o güne kadarki en çok izlenen güreş etkinliği olmayı başardı. Bu videoda bahsedeceğim şeylerde iki bin on sekizde Arap eğlendirmesi Greatest Royal Rumble'ı dışarıda tutacağım. Geleneksel Royal Rumble sayılmadığı için onu ben de saymıyorum. Royal Rumble'ı son kazanan kişi Drew McIntyre. iki bin yirmi yılını en verimli geçiren güreşçilerden biri oldu kendisi. Royal Rumble kazanıp WrestleMania otuz altıda ana kemeri almayı da başardı. Tarihte en çok Royal Rumble kazanan isim Stone Cold Steve Austin. bin dokuz yüz doksan yedi, doksan sekiz ve iki bin bir olmak üzere tam üç kez kazandı. Onu iki kez kazanan Hulk Hogan, Shawn Michaels, Triple H, Batista, Randy Orton ve John Cena takip ediyor. Sanırım şu anki şartlara göre baktığımızda sadece Randy Orton üçüncü kez kazanmaya yakın ama bu da pek mümkün görünmüyor. iki bin on yedide kazandığı için bir kez daha verileceğini zannetmiyorum zaten. Bir bakıyorsunuz bu senekinde kazanıyormuş. <laughs> Lafımı yemiş olurum. Ya yok, kazanamaz. Royal Rumble'da en çok kazanan çıkaran sıra yirmi yedi. yirmi yediden gelip kazanan dört isim var. Big John Studd, Yokozuna, Stone Cold ve Bret Hart. Bret her ne kadar Luger ile beraber kazanan oldularsa da yirmi yediden gelip kazanmış sayılıyor. otuz ve yirmi dört ise üçer kazanan çıkaran sıralar. Son sıradan gelip kazanan isimler iki bin yedide Undertaker, iki bin sekiz John Cena ve iki bin on altı Triple H. Greatest Royal Rumble'ı saymazsak ki saymıyoruz, bir Royal Rumble'da en uzun süre maçta kalan isim bir saat iki dakika on beş saniye ile iki bin altı yılında Rey Mysterio. Kendisi aynı zamanda o maçı da kazanmayı başarmıştı. bir saat üzeri maçta kalıp kazanan diğer isimler bin dokuz yüz doksan iki Ric Flair ve iki bin dört Chris Benoit.
Bob Backlund, Triple H ve Chris Jericho ise bir saat üzerinde kalıp kazanamayan isimler. Ringde en az kalan isim bir nokta dokuz saniye ile iki bin dokuz yılında Santino Marella. Katıldığı tüm Royal Rumble maçlarına baktığımızda toplamda en çok süre ringde kalan isim dört saat elli dokuz dakika otuz üç saniye ile Chris Jericho. Ardından Rey Mysterio dört saat bir dakika elli dört saniye ile geliyor. Ve dört saat sınırını sayarsak üçüncü sırada dört saat elli saniye ile Triple H var. Rumble'a en çok katılan isim Kane. bin dokuz yüz doksan altıda Isaac Yankem olarak katıldı Kane. En son iki bin on altıda güreşti. Bir Rumble maçında en çok kişiyi eleyen güreşçi Brock Lesnar. Geçen seneki Royal Rumble'da tam on üç kişiyi eleyerek bu rekorun sahibi oldu. Kendisini on iki ile iki bin on dörtteki Roman Reigns takip ediyor. Arkasında ise iki bin bir yılındaki Rumble'da on bir kişiyi eleyen Kane var. Bir maçta üst üste en çok kişiyi eleyen yine iki bin yirmi Brock Lesnar. Elediği on üç kişinin hepsini aralıksız üst üste eledi. Bu nasıl bir yaratık böyle ya? Onu bin dokuz yüz seksen dokuzda sekiz kişiyle Hulk Hogan takip ediyor. Katıldıkları tüm Royal Rumble'larda toplamda en çok kişiyi eleyen isim kırk üç ile Kane. The Undertaker kırk, Shawn Michaels ise otuz dokuz ile üçüncü sırada. Katıldığı Rumble sayısına oranla en çok kişiyi elemiş isim Hulk Hogan. dört Royal Rumble'a katılıp toplamda yirmi yedi kişiyi eledi. En çok kişi tarafından elenmiş isimlere de bir bakalım. iki bin yedi yılında Viscera tam sekiz kişi tarafından elendi. bin dokuz yüz doksan dörtte ise yine aynı abimiz ama bu seferki adı Mabel'dı. yedi kişi tarafından elendi. iki binde Rikishi, iki bin beşte de Muhammed Hassan altı kişi tarafından elendiler. Viscera ve Rikishi iri olduğu için de Muhammed Hassan'da durum biraz farklı. Onun konusu çok ayrı. W W E tarihindeki en şanssız isimlerden biri belki de. Ama farklı bir gimmickle olsa belki daha başarılı noktalara gelebilirdi. Bu da onun şanssızlığı. Roman Reigns tam dört Royal Rumble'da son adama kadar kalmayı başardı. Bir kere de kazandığını sayarsak toplamda beş kere finale kaldı. Bu da onun iki bin onlu yıllarda nasıl bir push aldığının göstergesi. iki bin üç yılının kazananı Brock Lesnar en genç Royal Rumble kazananı olarak yerini koruyor. O sırada yirmi beş yaşındaydı. En kısa süre ringde kalıp Royal Rumble kazanan isim iki bin on yılında Edge oldu. Sadece yedi dakika otuz yedi saniye ringde kalarak maçı kazanmayı başardı. Aynı anda ringde en çok kişi bulunması rekoru ise iki bin dokuz yılında yaşandı. otuzuncu sıradan Big Show geldiğinde ringde tam on beş kişi vardı. Kadınlarda daha çok yeni bir oluşum Royal Rumble. Bu sene dördüncüsü yapılacak. Geride kalan maçları Asuka, Becky Lynch ve Charlotte kazandı. Bir maçta en çok kişiyi eleyen isim Shayna Baszler. Geçen seneki Rumble'da tam sekiz kişi eledi. Onu yedi kişiyle yine aynı Rumble'da Bianca Belair takip ediyor. Ne dersiniz, bu sene bu ikisinden biri alır mı Rumble'ı? Unutmadan toplamda en çok elemede ise Charlotte toplam iki maçta dokuz kişiyle zirvede. Erkekler Royal Rumble'ına katılan kadın güreşçilerden bahsedelim biraz da.
Bunu ilk yapan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Chyna'ydı. iki bin yılında da katıldı. iki bin onda Beth Phoenix, iki bin on ikide Karma ve iki bin on dokuzda Nia Jax erkekler maçına katılan diğer kadın güreşçiler. Royal Rumble kazananının WrestleMania'da ana kemere gitmesi ilk kez bin dokuz yüz doksan üç yılında yapıldı. Toplamda yirmi altı kez WrestleMania'da maça çıkan Rumble kazananlarının on altısı başarılı olurken onu da başarısız oldu. bin dokuz yüz doksan yedi kazananı Stone Cold maç içinde elenip sonra hakemler görmeden maça dahil olmuştu. V A R sistemi olmadığı için göremediler tabi bu o zamanlar. O dönemki W W F patronu Gorilla Monsoon durumu düzeltip Austin'in ana kemer number one contender olma hakkını elinden aldı. Aynı şekilde bin dokuz yüz doksan dokuz kazananı mister McMahon de hakkından vazgeçti. bin dokuz yüz doksan iki yılındaki Royal Rumble boştaki kemeri kazanmak içindi. Ric Flair üçüncü sıradan gelip maçı kazanarak ana kemerin de sahibi oldu. iki bin on altı yılında ise birinci sıradan gelen şampiyon Roman Reigns'in kemerineydi maç. Roman Reigns için zorlu olan bu kemer koruma maçını Triple H kazandı ve on dördüncü kez ana kemerin sahibi oldu. Hadi gelin şimdi sizinle Rumble kazananların WrestleMania maceralarına hızlıca bir bakalım. bin dokuz yüz doksan üç Yokozuna. WrestleMania dokuzda Bret Hart'ı yenerek ana kemeri kazandı. bin dokuz yüz doksan dört Lex Luger ve Bret Hart. WrestleMania onda önce Lex Luger Yokozuna'ya karşı maça çıktı ve kaybetti. Ardından Main Event'te Bret Hart Yokozuna'ya karşı maça çıkıp onu yenmeyi başardı ve ana kemerin sahibi oldu. doksan beş Shawn Michaels. WrestleMania on birde Two Dudes with Attitudes'tan partneri Diesel'ın ana kemerine gitti ancak kaybetti. doksan altı yine Shawn Michaels. Bu sefer WrestleMania on ikide Bret Hart'a karşı Iron Man maçını kazanıp kemerin de sahibi oldu. doksan sekiz Stone Cold Steve Austin. WrestleMania on dörtte Shawn Michaels'ı yendi, kemeri aldı. iki bin The Rock. Durum biraz karışık burada. The Rock maçı kazanmıştı kazanmasına ama Big Show'u elerken aslında iki ayağı da yere değmişti. T V'de ekranları başındakiler bunu o açıdan göremediler. Durum böyle olunca Big Show hak ilan etti. Bu işin sonunda da WrestleMania iki binde Triple H'in ana kemerine The Rock, Foley ve Big Show'un contender olduğu bir Fatal four Way Elimination maçı düzenlendi. Triple H kazanarak kemerini korudu. Rumble'dan gelen şansı heba etmiş oldu The Rock. iki bin bir Stone Cold. WrestleMania on yedi main eventinde No Disqualification maçta The Rock'ı yendi, kemeri de kazandı. iki bin iki Triple H. WrestleMania on sekizde ana kemere gitme hakkını No Way Out'ta Kurt Angle'a karşı bir maçta kaybetti. Ertesi günkü Raw'da rövanşı alarak bu hakkını geri aldı. WrestleMania'da ise Chris Jericho'yu yenip Undisputed W W F şampiyonu olmayı başardı. iki bin üç Brock Lesnar. WrestleMania on dokuzda Kurt Angle'a karşı maça çıktı. Tamamlayamadığı Shooting Star Press ile neredeyse hayatını kaybetme noktasına geldi. Bu maçı konu aldığım videoya karttan ulaşabilirsiniz. Lesnar o maçı kazanmayı başardı. iki bin dört Chris Benoit. Benoit SmackDown güreşçisi olarak Raw güreşçisi Triple H'in World Heavyweight kemerine gitmeyi seçti. O dönem Shawn Michaels ile feud'daydı Triple H. H B K bunu haksız buldu ve maça kendini de dahil ettirdi. WrestleMania yirmideki Triple Threat maçı Benoit submission ile almayı başardı ve kemerin de yeni sahibi oldu. iki bin beş Batista.
Evolution'ın sonlandığı dönem. Batista grubun lideri Triple H'in ana kemerine gitti. Maçı da kazanarak World Heavyweight şampiyonu oldu. iki bin altı Rey Mysterio. Rey kemere gitme hakkını No Way Out'ta Orton'a kaybetti. Ancak devamında tekrar maça girme hakkı elde etti. WrestleMania yirmi ikide şampiyon Kurt Angle'dı. Orton ve Rey ile yapılan Triple Threat maçı Rey kazandı. Rumble'dan gelen hakkını kullanıp şampiyon olmayı başardı. iki bin yedi The Undertaker. WrestleMania yirmi üçteki maçı Undertaker elbette ki kazandı. Çünkü zaten serisi vardı. Batista'yı yenerek kemeri kazandı. iki bin sekiz John Cena. Orton'un W W E şampiyonluğuna karşı Triple H ile beraber Triple Threat maça çıktı Cena. Maçı Orton kazandı ve kemerini korudu. Cena da bu şekilde şansını tepmiş oldu. iki bin dokuz Randy Orton WrestleMania yirmi beşte Triple H'in W W E şampiyonluğunu seçti. Maçı kaybetti. iki bin on Edge. WrestleMania yirmi altıda Chris Jericho'nun World Heavyweight kemerine gitti. Maçı kazanamadı. iki bin on bir Alberto Del Rio. Rumble'ı kazanması sürpriz olmuştu. WrestleMania yirmi yedide Edge'in World Heavyweight kemerine gitti ve kazanamadı. Şaşırdık mı? Bence şaşırmadık. iki bin on iki Sheamus. WrestleMania yirmi sekizin açılış maçında World Heavyweight şampiyonu Daniel Bryan ile maça çıktı. Sadece on sekiz saniye süren maçı Sheamus Brogue Kick ile kazandı ve kemerin sahibi oldu. iki bin on üç John Cena. WrestleMania yirmi dokuzda W W E şampiyonu The Rock'ı yenip kemeri kazandı. iki bin on dört Batista. Garip bir senaryoydu on iki. WrestleMania otuzda şampiyon Randy Orton'du. Daniel Bryan ile Triple H gecenin açılış maçında main event'teki ana kemer maçına girebilmek için maç yaptılar. Daniel Bryan kazandı ve şampiyon Orton'a karşı Royal Rumble kazananı Batista ile birlikte Triple Threat maça çıktılar. Maçı kazanan Bryan olunca Batista da şansını tepmiş oldu. iki bin on beş Roman Reigns. WrestleMania otuz bir muhteşem bir main event. Roman Reigns Rumble hakkını Brock Lesnar'a karşı kullandı. Maç devam ederken Seth Rollins Money in the Bank kontratını kullanarak maçı Triple Threat'e çevirdi. Maç sonunda Money in the Bank fırsatını iyi kullanan Rollins şampiyon olurken Rumble fırsatını tepen Roman Reigns oldu. iki bin on yedi Randy Orton. W W E şampiyonu John Cena'ydı. Bray Wyatt Elimination Chamber'da kemeri ondan aldı. Orton ile Wyatt kankalardı. Orton başta vazgeçti ama sonra onun kemerine gitti. WrestleMania otuz üçte Wyatt'ı yenerek yeni W W E şampiyonu olmayı başardı. iki bin on sekiz Shinsuke Nakamura. En zayıf Rumble kazananı mı acaba? Bence öyle gibi. WrestleMania otuz dörtte A J Styles'a maçı kaybetti. Şansını da tepti böylece. iki bin on dokuz Seth Rollins. WrestleMania otuz beşte Universal şampiyonu Brock Lesnar'ı yenerek kemeri kazandı. Ve geldik son Royal Rumble'a. iki bin yirmi Drew McIntyre. WrestleMania otuz altıda W W E şampiyonu yine Brock Lesnar'dı. Onu da Drew McIntyre yendi ve ilk kez ana kemerini kazandı. İşte Royal Rumble ile ilgili genel bilgiler bu şekildeydi. Rumble Festivalimiz tam gaz devam ediyor.